bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'dan başlattığı bağımsızlık mücadelesini bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kurarak zafere ulaştıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin seksen ikinci yıl dönümünde rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyorum. Bizler Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin güçlenmesi için yılmadan, yorulmadan çalışmayı sürdürecek, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize ve iki bin yirmi üç hedeflerimize sıkı sıkıya sahip çıkacağız. Bu düşüncelerle bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz şehitlerimizi, gazilerimizi ve tüm ecdadımızı şükranla anıyorum.
Cumhuriyete sahip çıkmak ve Cumhuriyeti bize emanet edenlere layık olmak için Karesimizin her alanında gece gündüz demeden çalışıyoruz. iki bin yirmi üç hedeflerinde daha modern, çevreci ve yaşanabilir bir Karesi inşa edeceğiz. Atatürk'ü anlamak da anmak da böyle olur. Bu düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle ve minnetle anıyorum.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde çok genç yaşta, elli yedi yaşında kaybettiğimiz, ebediyete uğurladığımız Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefat yıl döneminde saygıyla, rahmet ile anıyoruz. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni daha iyi, daha güçlü, gelecek günlere, gelecek yıllara yeni yetiştireceğimiz nesillerle birlikte taşımanın azmi ve gayreti içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gazi Meclisimizde Cumhuriyet'in bize bıraktığı, emanet olarak kabul ettiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi çerçevesinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Atatürk'ün ilkeleri ve doğrultusunda yaptığımız çalışmalar on sekiz yıldan beri sürdüğü gibi bundan sonra da devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle vefat yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tekrar saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece Türk milletinin değil, insanlığın tarih boyunca yetiştirdiği en büyük liderdir.
Atatürk'ü sonsuzluğa uğurladığımız on Kasım'ın yıl dönümünde milletçe onun değerini daha çok anlıyor, onu daha çok özlüyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın önderi, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, dahi komutan, eşsiz devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü büyük bir özlem ve büyük bir saygıyla anıyorum.
Bugün on Kasım, Cumhuriyetimizin banisi, ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen ikinci yıl dönümü. Bundan bir asır önce İstiklal Harbi'ni başlatarak milletimizin önünde yeni bir ufuk açan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu milletin en önemli değerlerinden biridir. Atatürk'ü anlayarak Cumhuriyetimize yapılacak en büyük katkı, ülkemizin içinden geçtiği bu zor zamanlarda birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, özellikle de iki bin yirmi üç hedeflerimize sıkı sıkıya sahip çıkarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaktır. Atatürk'ü anlamak da anmak da böyle olur. Türkiye'nin asıl gücü askeri ya da ekonomik gücü değil, insanımızın birliği, beraberliği, kardeşliğidir ve bundan kaynaklanan cesaretidir. Bu duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla yad ediyor, aziz milletimize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Kula kulluk etmek yerine ya istiklal ya ölüm diyerek halkıyla birlikte modern bir ülke yaratan Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen ikinci yıl dönümünde ilk günkü özlem ve saygıyla anıyor.
Bugün on Kasım, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete hep birlikte sahip çıkıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç hedeflerine her alanda tam bağımsız, büyük ve güçlü Türkiye yolunda birlik ve beraberlik içerisinde emin adımlarla ilerliyoruz. Dünyada söz sahibi olan, mazlumların umut bağladığı güçlü bir konuma gelmiş ülkemizi daha ileriye taşıyacak adımları yılmadan, yorulmadan hayata geçiriyor. İçeriden ve dışarıdan her türlü tehdit ve engellemelere rağmen kutlu davamıza sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Bu düşüncelerle vefatının seksen ikinci yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla vatanımız uğruna fedakarca şehit ve gazi olan tüm kahramanlarımızı bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle yad ediyorum.
Ulu Önderimiz büyük insan Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuzluğa uğurladığımızdan bu yana seksen iki yıl geçti.
elli yedi yıllık ömründe dünya ve Türk tarihini değiştirecek gelişmelere imza attı. otuz sekiz yaşında düşman işgaline karşı kurtuluş mücadelesini başlatmak için Samsun'a çıktı. kırk yaşında Sakarya'da Kurtuluş Savaşı'nın kaderini değiştirdi, Mareşal oldu. kırk bir yaşında İzmir'e girdi ve Anadolu topraklarını düşman işgalinden kurtardı. kırk iki yaşında Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Hayatı boyunca umutsuzluğa, yılgınlığa düşmedi. İmkansızlıklara boyun eğmedi. Silah arkadaşları ile birlikte İstiklal Harbi'ni kazanarak asil Türk milletinin yeniden daha güçlü ve daha saygın bir şekilde tarih sahnesine çıkmasını sağladı. Mustafa Kemal'in milletvekili olarak kurduğu Cumhuriyete sahip çıkmayı görev biliyor. Her alanda daha güçlü, itibarlı, müreffeh ülke olma yolunda çalışıyoruz. Bu vesileyle milletimizin azim ve kararını zafere taşıyan ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuz özlem, minnet ve saygıyla anıyorum. Bu topraklarda Mustafa Kemaller yenilmez.
Yedi düvelin üzerimize çöktüğü en karanlık, en ümitsiz günlerde milletimizin önüne düşen ve kurtuluş meşalesini yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle ve minnetle anıyoruz. Cennet ülkemizi ve aziz milletimizi layık olduğu mertebeye yükseltmek için verdiği mücadeleyi kaldığı yerden devam ettiriyoruz. Bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen Atatürk'ün gösterdiği hedef doğrultusunda çalışıyoruz. Ve şunun bilinmesini istiyoruz. Bize emanet edilen tam bağımsızlık düsturundan taviz vermeden, boyun eğmeden al bayrağımızı taşımaya devam edeceğiz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle yad ediyorum. Milli mücadeleye ve İstiklal Harbi'ne öncülük eden, milletimizin eşi benzeri görülmemiş kahramanlığıyla bu mücadeleyi zafere ulaştıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet ile taçlandırmıştır. Bizler de gençlerimize Atatürk'ü bu liderlik vasfını ve kurucu vasfını iyi bir şekilde anlatmalı, Cumhuriyetimizi daha ileriye ve daha yükseklere taşımak için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Bu anlayışla bizler de iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmak için durmadan, dinlenmeden, yorulmadan çalışmaktayız. Ben tekrar bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarına, vatanı uğruna şehit olan bütün şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygıyla ve minnetle yad ediyorum.